Merhaba çocuklar. Bugün matematikten alan ölçme konusuna başlayacağız. Çevre ölçmeyi, çevre uzunluk hesaplamaları konusunu iyi öğrendiğimizi düşünüyorum. Ama eksikleriniz varsa lütfen o konuda biraz daha soru çözmeye devam edin ve yapamadıklarınızı bizimle paylaşın. Haydi bakalım, alan ölçmeye hazır mısınız? Evet, alan da çevreye göre basit bir konu. Şöyle bir ön bilgilerimizi yoklayalım. Bakın resimde gördüğünüz gibi iki tane çocuk bir masanın yüzeyini kaplıyor. Biz birinci sınıftan beri sizlerle bu tip şeyler yapmıştık. Ne yaparız bir yeri kaplarken elimizde eğer cetvel metre yoksa eşit şekilde aynı bakın A4 kağıtlarıyla, renkli kağıtlarla kaplamışlar. Ya da alt resimde bir inşaat ustası var. Ne yapmış? Fayanslarla o duvarı kaplamış. En çok çevremizde buralarda görürüz. Kare ya da dikdörtgen şekillerini çok kullanırız, çok görürüz. Standart olmayan parçalardır bunlar. Yani kimi fayans küçükken kimi büyük olabiliyor. Sınıfta yerde büyük kullanılırken duvarda, mutfakta küçük kullanılabiliyor. Ama burada en önemli şey boşluk kalmadan kaplıyorduk, değil mi? Hatırlıyorsunuz. Ve kaplanılan bakın fayansların her biri bir birim kare oluyor. Yani o bazen kare olabilir, dikdörtgen olabilir, bir birim oluyor. Yani şu çocuğun sorusunu cevaplar mısınız derse başlamadan önce? Herhangi bir şeklin yüzeyinin kapladığı yere ne denir? Alan denir. Güzel. Bakın bunu dersin sonlarında bir kere daha bununla ilgili bir şey yapacağım. Bazen de böyle üçgensel şekiller olabiliyor. Tabii hani tam yerleşecek şekilde. Onlarda da yine şey yapacağız. Tamamlama yöntemini kullanacağız. O konuya gelince bakarız. Hadi bakalım. Gelin birlikte yukarıdaki şeklin kaç dikdörtgenle kaplandığını hesaplayalım. Bakın görüyorsunuz yukarı sırada, birinci sıradaki dikdörtgenle tek tek boyarsak 1, 2, 3, 4 tane var. Altında ikinci sırada yine aynı şekilde başka bir renkle boyadık. Üçüncü sırada yine aynı şekilde değil mi? Çünkü orada bir şeylik yok böyle. Kenarda taşma yok, küçülme yok. Hepsinde dörder tane dikdörtgen var. Ne yaparız o zaman? Hepsini sırayla toplayabiliriz. Uzun yoldan 12 dikdörtgen olduğunu buluruz. Ama kısa yoldan ne yaparız? Deriz ki sıra sıra sayarız. Burada 4 tane var. Uzunluğu 3, 4 tane 3 deriz. 12'yi o şekilde de bulabiliriz. Evet, düz yüzeylerin eş birimlerle boşluk kalmayacak şekilde kaplanmasına alan denir. Alanı ölçmek için kağıt, kitap, silgi, parke, fayans gibi malzemeler kullanılabilir. Eşit malzemeler diyelim biz bunlara. Alan ölçmek için kullandığımız malzemeye de birim deriz. Yani bu birim bazen kare, bazen üçgen, bazen dikdörtgen olabiliyor çocuklar.
Aynı birimi tekrar kullanarak alanı ölçmüş oluruz. Yani ben bir kareyle ölçeyim, üstüne bir de dikdörtgen ölçeyim diyemiyoruz. Bakın burada da yine çok böyle basit bir örnek var. Farklı iki şeklimiz var görüyorsunuz. Birisi sanki daha geniş, daha kısa boylu gibi. Ama biz bunu kenarlarını ölçerek bulabiliriz. Şöyle dolduralım hadi bakalım birinci şekli. Her sırada kaçar tane var? Harikasınız. Her sırada beşer tane var. Toplamda kaç sıra var? 1, 2, 3, 4, 5 sıra var. Yani beşer beşer sayılmış. Şuraya dikkat çekelim. Onu bir göstermek istiyorum. Şurada bakın son yer bize ipucu zaten. Her sırada beşer tane var. Ne olur? 5, 10, 15, 20, 25. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kere 5 olduğunu görebilirsiniz. İkinci şekle bakalım. Onu da aynı şekilde tek tek götürelim. 5 tane var. Ama burada da tek farkı olarak 4 sıra kullanmış. O halde ne deriz? Bunu da göstermek istersek son sıralarından ipucunu alırız. Pardon. Şöyle göstereceğim. 4 sıra var. 4 kere 5, 20 diye gösterilmiş. O halde ne deriz? Birinci şekil 25 birim, ikinci şekil 20 birim alanla kaplanmaktadır. 25 birim 20 birimden daha büyük bir alanı gösterir. Dolayısıyla birinci şekil ikinci şekilden büyüktür. Zaten ilk baktığımızda da biz bunu anlamıştık. Devam edelim. Evet, bu da yanılmıyorsam matematik kitabımızdan alınmış örnekler. Onu da tekrar edersiniz bu arada. Diyor ki aşağıda modellenen renkli kartonlar boşluk kalmayacak biçimde kare şeklindeki el işi kağıtlarıyla kaplanacaktır. Her bir karton için kaç tane el işi kağıdı gerektiğini bulunuz demiş. Birinci şekle bakıyoruz. Sayabiliriz. Sayma yöntemini kullanabiliriz. Kolayca şöyle sonuncuyu az önce yaptığım gibi örneklendirebiliriz. 1, 2, 3, 4, 5 tane bir sırada var. 1, 2, 3, 4, 5 tane de sütun var. 5 satır, 5 sütun hangi işlemi yaptırır bize? 5 çarpı 5 işlemini yaptırır. Eşittir. Nedir burada? 25 tane var. Aynı şekilde şunu da hemen sizlerle yapalım. Evet, şunun da yine aynı şekilde satır ve sütun sayısını sayalım. Hatta satırları da şu renkle göstereceğim ben size. Kaç tane satır var? Sarıyla alt alta dizersek 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane satırı var. Kırmızı şeklinde olan da 1, 2, 3, 4 tane de sütunu var. O halde ne yaparız? Hemen 6 çarpı 4 deriz, eşittir 24. Ama mutlaka yazalım, ben unuttum yukarıdakinde birim. Burada birim olduklarını belirtmeliyiz.
Gelelim masaların üzerindeki peçete sayılarına. Bakın hiç üşenmemişler. Gitmişler buraya sıra sıra dizmişler. Aynı şekilde burada sadece sütun sayısını çizeceğim. Bakın 1, 2, 3, 4, 5 tane var. Satır sayısına da şöyle baktığımızda 1, 2, 3, 4, 5 tane var. 25'lik. Bunu da saydığımızda hemen rengini değiştirelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane şu şekilde uzun kenarında sütun var. 1, 2, 3, 4, 5 tane de yanılmıyorsam şekil biraz kötü çıkmış. Dikeylemesine sütunumuz var. Burada çarpıp bulup altlarına yazın çocuklar. Şimdi gelelim sıra, öğretmen masası, yazı tahtası gibi eşyaların alanlarının kaç dosya kağıdı büyüklüğünde olduğunu tahmin ediniz demiş. Eşyaların alanlarını kaplayan dosya kağıdı birimlerini sayarak birimlerinizi kontrol ediniz. Ben sizden şöyle bir görev istiyorum. Şu an okulda olmadığımıza göre, öğretmen masası olmadığımıza göre evdeki çalışma masanız olabilir, yemek masanız olabilir. Lütfen çocuklar elinize eşit bir kağıt alın. O kağıtla orayı kaplayın. İşinizde çok uzun sürmemesini istiyorsanız küçük bir alan kaplayabilirsiniz. Bu, önce tahmininizi yapın, daha sonra ölçümünüzü yapıp bu konuyu mutlaka pekiştirin çocuklar. Şimdi geliyoruz. Şurada da bir tane güzel bir örneğimiz var. Hadi bakalım biraz etkinlik bolca. Size diğer ödevleri vermeden şunlara bakalım. Şimdi şunu al. Evet, şekillerin birinci soruda diyor ki alanlarını üçgen, kare ve dikdörtgenleri sayarak bulunuz. Şunu unutmayın çocuklar. Çevre ve alanı birbirine karıştıranlar bazen karşımıza çıkabiliyor. Çevre etraf dolaşmaktı. Yani neydi? Buradan başlayıp sayı sayarak sadece o etrafını dolanmaktı. Hatırlıyor musunuz? Mesela burada ne sayarız? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane alan gezdim derim. Ama ne yaparım? Ben şimdi alan bulacağım zaman iç taraflarını saymalıyım. Kesinlikle içlerini sayacağım. Şu sırada kaç tane var? 1. Bir üçgen var. Onun bir alt sırasında 1, 2, 3 üçgen var. Şu tarafa yazacağım. Onun bir alt sırasında 1, 2, 3, 4, 5 üçgen var. En alt sıramızda da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 üçgen var. Bakın tek sayılar halinde örüntü olarak artmış. 1'den 3'e, 5'e, 7'ye gitmiş. Böyle de düşünebiliriz. Kaç yapar? 7, 3 daha 10, 5, 1 daha 6, 10, 6. Yerlerini daha kısa yapacağım. Satır sayısını ve sütun sayısını sayıyorum. Kare ve dikdörtgenlerde en basit işime öyle geliyor. 1, 2, 3, 4 tane sütun var. Kaç tane satır var? 1, 2, 3, 4. O zaman 4 kere 4, bu da 16.
birim. Bakın aynı mı büyüklükleri değil. Birinci şekilde ikinci şeklin büyüklüğü aynı değil. Ancak birim sayıları aynı. Birimi de şöyle kısaca ben yine BR diye göstereyim. Gelelim buradaki dikdörtgenimize, bakın alanı sanki daha büyük gibi ama birim sayısı az çıkacak bence. Çünkü 3 tane sütunu, 4 tane satırı var. 4 kere 3, 12. Tek tek sayıp düzenleyebilirsiniz. Evet, ikinci soruda ne görüyoruz? Harfler görüyoruz. Harflerin içlerini, alanlarını boyamışlar farklı farklı renklere. Bakalım S harfi. Üstten bakılınca saygı yazıyor değil mi? S harfinde kaç tane? Biz böyle projelerimizin kodlarını boyuyorduk. Hatırlayın, etamine bile işlemiştik. Evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane mor birim boyanmış S harfi için. A harfi için 5 burada, 5 de burada, 10. 2 de burada, 12 birim boyanmış. Y harfi için daha az bakın. 2 burada, 2 burada, 4. 1, 2, 3 de burada, 7 birim boyanmış. En büyük harf buradaki sanki G gibi duruyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 tane boyanmış. Evet, şu anda gördüğümüz en büyük lider G harfi. I ise sanki en küçükleri olacak. Sadece 5 tane kare boyanmış. Geçelim, bir ev var burada. Duru'nun yatak odasının krokisi var. Krokide eşyalar için ayrılan alanların kaç birim kare olduklarını yazalım. Şöyle yapalım. Bakın görüyoruz zaten en küçük alan sanki masa. Yatağı var. Kendi odası burası. Yatağından başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane sütun var. 3 tane de satır var. 7 kere 3, 7 kere 3. İsterseniz buraya uzun uzun yazabiliriz. 7 kere 3, 21 birim. Gelelim dolabı ölçmeye. Dolapta 2 sütun, 1, 2, 3, 4 de satırdan oluşmuş. 4 kere 2, 8 birim. Halıya bakıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 tane var. 5 kere 2 halı dolaptan daha büyük bir alan kaplıyormuş odada. 10 birim. Masaya bakıyoruz. 3'e 2. 3 kere 2, 6 birim. Yani Duru'nun odasında en büyük yeri kaplayan yatağı, yatağından sonraki halısı, halıdan sonraki dolap ve masası oluyor. Peki sizce Duru ne kadarlık alan kaplıyor bu odada, olabilir mi? Hadi bakalım dördüncü soruya geçelim. Aşağıdaki şekiller renkli kağıt birimleriyle kaplanacaktır. Bu işlem için kaç birim kare gerektiğini Bulunuz, boyayarak alanı kaplayınız. Hemen bakıyoruz. İstiyorsanız boyalarla yapalım önce. Keşke zaman daha çok olsa da daha çok işler <laughs> yapsak. Çok uzatıyorum bazen. Sıkılmayın inşallah. Üzülmeyin. Öyle çok bazen dert ediyorum kendime. Bugün de mi sıktım çocukları diye. Sakın sıkılmayın, olur mu? Hadi bakalım. Eşit olmasına dikkat ediyorduk değil mi? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ben size daha kolay yolunu öğretmiştim. Ne diyordum? 1, 2, 3 tane sütun var, 2 tane satır var. 3 kere 2, 6 diyorduk. Hemen onu da yazalım. 6 birimmiş yeşil olan üstteki yerin. Bunu boyamayacağım, zaman kaybetmeyeceğim. 2 satır var. 1, 2, 3, 4, 5, 6 da sütun var. 6 kere 2, 12 birim oluyor. Umarım anlaşılmıştır. Şimdi şurayı da bir geçelim. Evet. Satranç tahtası var. Zeka oyunlarını seviyoruz değil mi? Kaç birimden oluştuğunu bulunuz diyor. Yine aynı şekilde kısa yoldan sayıyoruz. Sütun sayısına bakıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Satır sayısı da satrançta zaten eşittir. 2, 4, 6, 8. 8 kere 8. Haydi bakalım yüksek sesli cevaplar istiyoruz. 64 birim. Çok güzel. Şimdi geçtik 6. sorumuza. Burada da diyor ki aşağıdaki şekillerin alanlarını eşit olanlarını aynı renge boyayınız. O zaman şu an tek işimiz saymak. Bakın çevre yapmıyoruz. Çevre olsaydı tek tek çubuk atardık şuraya. Alan sayıyoruz. 1, 2, 3, 4 içlerini sayıyoruz. Burası da 4, 4, 4 daha 8. Birinciyi hemen üstüne yazdım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. İşte eşit olanı bulduk. Ama bunu da saymak istiyorum. 5. O zaman bu ve bu diyoruz. Geçiyoruz. Bir alttakine. En büyük olanı buyun demiş. Bakıyorum şöyle ilk baktığımda sanki ya bu ya bu gibi duruyor. Hemen sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 3 burada. 3 de burada 6, 7, 8. Siz de kendinize göre pratik yollar geliştirin lütfen. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kere 2, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Evet, şüpheliyi bulduk. Bu da kaçmış? 6 kere 2, 12. 8. soru. Aşağıdaki şekillerden alanı en küçük olanı boyayın. Sanki şu gibi geldi direkt ama yine de saymamız gerekiyor. 3, 4, 5.
1, 2, 3, 4, 5. Bu zaten gitti. 1, 2, 3, 4, 5. Bu da gitti. 1, 2, 3, 4, 5. 5'ten büyük oldukları için hemen işaretledim. Tek tek sayabilirsiniz siz. Yanlış yaptıysam bana dönüt verebilirsiniz yorumlar kısmında. Alanı farklı olanı boyayın demiş. Şimdi güzel. Hepsini saymak zorundayız. Çünkü bizi hepsine mecbur tutmuş. 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3. H harfinin bu tarafında 3 var. Burada da 3 var. 6, 7. Bu da küçük h gibi. 4, 5, 6, 7. Evet, cevap çıktı ortaya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bu da 4 gibi değil mi çocuklar? Evet, 8 onlardan farklı olan. Aşağıdaki şekillerin kaç birimle kaplandığını tahmin ediniz, sonra bulun. Şimdi şu yukarıdakinden büyük gibi, sanki 9 gibi olabilir bu. Hemen sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Evet, tam isabet Meryem öğretmen. Şuna bakıyorum, yine kıyaslıyorum. Bundan biraz daha küçük ya da eşit gibi de olabilir. 8 de olabilir. Gerçekten saymadım. 3, 4, 5, 6, 7. Bak saymadığımda belli oldu. Düşünsenize şununla şunun alanı aynı H harfiyle. Çünkü şeyleri farklı. Bu büyük. Bu bundan büyük. 9 olabilir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Evet, bu da tam isabet. Şuna bakıyoruz. 6 burada. 7, 8, 9. Bakın ikisi de birbirine eşitmiş. Eğlenceli değil mi saymak? Alan konusunu, çevre konusunu çok severim. Daha çok somut örneklerle çünkü etrafımızda görebiliyoruz. Son etkinliğimizi yapalım çocuklar. Bu da önemli. Bunu görmenizi istiyorum. Aşağıdaki yüzeylerin üzerindeki ölçme birimlerinden kaç tanesini kaplayabileceğini önce tahmin ediniz. Sonra birimleri yerleştirip sayarak tahmininizi kontrol ediniz demiş. Şimdi bakın burada biraz çizim yapmak istiyorum. Şurada 2'ye 3'lük bir dikdörtgen var. Görüyor musunuz? Evet, ikinciyi çizdik. 2, 3, 4, 5, 6 tane burada olacak. 6 da aşağıda olacak. 12 olabilir. Değil mi? Hadi sayın yapın bakalım. Belki de ben yanlış yapıyorumdur. Şurada ise size pratik bir yol söyleyeceğim çocuklar. Üçgen sayarken kenarları bazen bizi zorlayabilir. O yüzden 2'ye 3'lük bir üçgen çizmiş ya, ben bunu tamamlayacağım. Bakın burada kaç tane üçgenim var? 2. Bunun gibi düşünürsek, diğerini de farklı bir renkle yapalım. İkişer ikişer saymanız gerekecek. 2, 3, 4 geliyor. 5, biraz taşırmışım kusura bakmayın. Ve 6. 6 da alt tarafta var. 12. Ama üçgenlerde ne demiştik biz? İçinde az önce söylemiştik. Burada 1, 2 tane olduğuna göre 12, 24 olacak. Burası dikdörtgen olduğu için 12 olacak. Hadi siz de bana sonuçlarını yapın. Yanlış yaptıysam cevap alalım. Şimdi bu üstteki kareli kağıt etkinliği de alttaki noktalı kağıt etkinliği. Bakın matematik dersi öyle güzel bir derstir ki önce öğrendiğiniz bilgiyi size sonra kullanma fırsatı her zaman verir. Birkaç hafta önce bu konuyu işlemiştik. Şimdi tekrar şuradan bir bölüm aldım. Değişik bir renkle çalışalım. Bakın 1, 2. 2'ye birlik bir dikdörtgen çizilmiş. Görüyor musunuz? 2'ye 4'lük. Şimdi burada yatayından ve dikeyinden birer sıra sayarsak hepsini doldurmamıza gerek kalmayacak çocuklar. Tahminimizi yapıvereceğiz. Aynı şekilde şuradan da hemen renk değiştirmeden bir tane daha götürelim. Evet, sayın bakalım bu arada. İçimizden sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Sanki bir 5 daha çizeceğiz değil mi? 6. Acaba daha hızlandırsam mı diye düşünüyorum hep. 7. Ama bazen de çok hıza gerek yok çocuklar. 8, 9. Yavaş gidince daha doğru tahminler yapabiliyoruz bazen. 10. Evet, doğru söylemişiz. 10 tane sütunu var, 3 tane satır var. 10 kere 3 ne yapar? 30. Haydi siz ölçümünüzü de yapıp karşılaştırabilirsiniz. Şimdi geldik yine çok güzel bir soruya. Çocuklar, simetri konusunu öğrendik. Şimdi burada bakın 2'ye 2'lik bir yere alınmış bir kare şekli görüyoruz değil mi? Ben şöyle yapmak istiyorum. Gördünüz mü? Bu şeklin tersi olduğunu düşünüyorum. Bakalım doğru mu yapmışım? Evet, bakın bu şekiller birbirinin tersi. Şurada birlik bir alan var. Şurada birlik bir alan var. Alt tarafta ikiliği var. Onun alt tarafında, üst tarafında ikiliği var. 3 birimlik bir alan, 3 birimlik bir alan. Pekala, ben şimdi bunu bir dikdörtgen şeklinde çevireceğim. Sizlerin de farklı metotları olabilir. Sizler de bana o metotlarınızı yazabilirsiniz. Şimdi nasıl bir dikdörtgenim oldu? 3'e 2'lik. Peki ikinci dikdörtgeni de yanına çiziyorum. Yine 3'e 2'lik.
Bir dikdörtgen daha sığdırıyorum. 3'e 2'lik. Gördük mü? Evet, gördük. Şimdi bana ne soruyordu? Kaplayabileceği alanı tahmin edin diyordu. Bunların her birinin içinde ikişer tane benim aynı şeklimden var. Alt tarafına devam edersem yine 3'e 2'lik. 3'e 2'lik bir daha. Aa, çok kötü çizmişiz onu. Onu hemen düzenleyelim çocuklar. Evet. İkincisi. Sonuncusu buraya bir tane daha sığdı. Aynı şekilde bakın altına bir tane daha yapmayacağım. Ama aynı şekilde oraya da sığacak. Ama yapayım değil mi ya? Bir saniye. Almayayım, almayayım çocukların zamanı diye diye. Olsun, daha güzel, daha renkli görün. Siz çocuksunuz. Çocukluğunuzu yaşayın. Evet. Şimdi içlerine sayılarını yazıyoruz. Bakın burada 1 vardı. Bir de burada vardı. 2 etti değil mi? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. Alan burada var. Ama bana bunu sormuyordu. Evet, burada ne diyordu? Üzerindeki ölçme birimlerinden kaç tanesiyle olur diyordu. Evet, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18 doğru. 18 taneyle kapladım. Ama şurada dik bir bölüm kaldı. Burayı onunla kaplayamıyorum. Evet, hadi bakalım. Çok teşekkürler dinlediğiniz için. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın lütfen.